Merhaba sevgili arkadaşlar, Mutfaktan Tariflere Yolculuk kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda bol etli, lokum gibi pişmiş nefis bir nohut yemeği yapıyoruz. Yanına bir pilav, bir turşu, bir de ayran oldu mu mis gibi. Pratik, doyurucu ve herkesin seveceği bu yemeği kaçırmayın diyorum. Haydi hemen başlayalım. 2 su bardağı kadar nohutu akşamdan soğuk suyla ıslattım ve beklemeye aldım. Bir adet soğanım var. Yarım çay bardağı kadar fındık yağım var, tuzum var, 200 gram kadar kuşbaşı etim var, 1 yemek kaşığı biber, domates salçam, 1 tatlı kaşığı da biber salçam var. Evet arkadaşlar, ocağımızın başına geçtik. Tencereye yağımı aldım ve etlerim üzerine boşaltıyorum. Etlerimi şimdi biraz kavurarak mühürleyeceğim. Etlerimi koy. Lezzeti içinde kalıyor böylece. Evet, etlerim kavruldu. Şimdi soğanı ekleyeceğim. Ve etlerle birlikte soğanı güzelce kavuracağım. Gayet güzel oldu şu anda. Evet, soğanlar ve etler kavruldu. Salçaları ilave ediyorum hemen. Tekrar kavurmaya devam ediyorum. Salça kokusu çıksın biraz. Şimdi nohutlarımı ilave ediyorum. Birlikte biraz daha kavuracağım. Tuzunu da verdim. Şimdi üzerine sıcak su ilave ediyorum. 1,5 litre kadar sıcak suyumu ilave ettim. Kaynadıktan sonra kapağını kapatacağım. Ben düdüklü tencerede yapmayı tercih ettim. Düdüklü tencerede bence kıvamı ve lezzeti çok daha güzel oluyor bakliyatların bilhassa. Onun için ben düdüklü tencerede yapmayı tercih ediyorum. Ama siz normal tencerede de yaparsınız, yine çok lezzetli olur. Evet, yavaş yavaş kaynamaya başladı. Ben şimdi kapağını kapatıyorum.
Düdük sesinden sonra 35 dakika veya 40 dakika da olabilir. 35 dakika en az pişmeye bırakacağım. Evet, yemeğim pişti. Ben açıyorum kapağını. Evet, servise hazır. Gayet güzel. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Şu anda tabağıma alıyorum. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel gözüküyor.